Severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Galatasaray Barcelona ile karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Barcelona'nın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Szczesny, Jules Koundé ve Alejandro Balde bek mevkiinde. Frenkie de Jong ve Pedri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Robert Lewandowski var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Şimdi topu saklamaya çalışıyor. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Leroy Sané. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Balde. Pau Cubarsí. Rashford.
Bu pasın hedefi Lewandowski. Şimdi Jakobs. Osimhen. Torreira. Mario Lemina. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Lewandowski. Ve bu topa yetişiyor. Kısa kullanmayı düşündü. Koundé. Vurursa takımını öne geçirebilir. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Lewandowski ceza sahasında topu rakipten alıyor. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Singo. İlkay. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Torreira bu pas hareketlendi. Szczesny için gayet kolay bir top. Frenkie de Jong. Sanchez bu topa geçit vermiyor.
Topu çok iyi takip etti.
Osimhen. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor. Oyun kurma girişimleri rakip takımın topu kazanmasıyla bozuluyor. Rashford kanattaki boş alana doğru topu sürdü. Barcelona beraberliği bozmak istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar.
Rashford ceza sahasına doğru. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi Lamine Yamal. Lewandowski. Lamine Yamal için iyi bir pas. Öne geçmek için büyük fırsat. Ve top çıkıyor. Barcelona taç atışıyla oyunu başlatacak. Frenkie de Jong. Rashford için mutlak bir fırsat. Mükemmel bir müdahale. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topla buluşan Torreira. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Lewandowski. İlkay Gündoğan hücumda hareket halinde. Hücum bölgesinde bir fırsat yaratmak istiyor. Leroy Sané. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Ve ikinci yarının başlama düdüğüyle maç kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım Barcelona rakibine karşı nasıl bir strateji izleyecek?
Torreira topu kaptırıyor. Balde. Rashford hücum bölgesine doğru hareketlendi. Bir orta beklentisi. Ve top çıkıyor. Barcelona taç kullanacak. Pedri. Frenkie de Jong. Geldi yakın mesafede. Ve top ağlarda. Büyük finalde gol perdesini açan taraf Barcelona oluyor. Müthiş bir sevinç yaşıyorlar.
Bu golü tekrar izlememiz lazım. Önce rakibini çok güzel çalımladı. Sonra da iyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Hans Flick öne geçtikleri bu golün ardından rahat bir nefes alıyor. Acaba daha defansif bir dizilişe geçecek mi?
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Etkili bir pas olabilir. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Osimhen. Mario Lemina. Torreira. Sane oradan gol atabilir. Ve gol! Finalde skora dengeyi getiriyorlar. Heyecan artıyor.
İşte bakın tekrarında gördüğünüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Ve durum bir bire geliyor. Balde. Eric Garcia. Eric Garcia. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
İlkay. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Sane şimdi top kaybı yaptı. Fermin. Frenkie de Jong için arkadaşları desteğe geldi. Barış Alper Yılmaz. Davinson Sanchez. Singo. İlkay. Singo. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak. Singo. Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika. İlkay. Mario Lemina. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Barcelona'nın. Lamine Yamal. Koundé. Pau Cubarsí. Dani Olmo. Lewandowski şutunu çekerse büyük tehlike. Kaleciden iyi bir kurtarış. Barcelona oyuncu değiştiriyor. Kısa kullanmak istedi. Lamine Yamal. Uğurcan Çakır nefis kurtardı. Ceza sahasına doğru pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Abdülkerim Bardakçı topla buluştu. Frenkie de Jong'un etrafında takım arkadaşları var. Ferran Torres. Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı. Şimdi oyuncu değişikliği kararı geldi.
Rashford ceza sahasına doğru gönderdi. Kaleci için tehlikeli bir korner oldu ama buna rağmen kurtarışını yaptı. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Ve normal sürede son beş dakika. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Ve kontratak fırsatı olabilir.
Bu arada Barcelona'nın son on beş dakikadaki topla oynama üstünlüğünü göz ardı edemeyiz. Son dakikalarda mutlaka bir gol bularak öne geçmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Bakalım kalan süre onlar için yeterli olacak mı?
En az üç dakikalık duraklama oynanacak. Singo. Galatasaray topu kaptırdı. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Barcelona son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor. Yakın direğe doğru gönderiyor. Gol, gol, gol! Finalin son dakikalarında golü buluyorlar. Şimdi öne geçtiler.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Lamine Yamal tehlikeli bir ortayla hücumu ilerletiyor. Ve daha sonra çok iyi bir kafa vuruşuyla topun ağlara gittiğini görüyoruz.
Ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor. Barcelona UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Turnuvanın en başından itibaren bu sezon ne kadar iddialı olduklarını gösterdiler ve finale gelerek bu müthiş zafere ulaştılar.
Gerçekten örnek bir mücadele ortaya koydular ve bu anı yaşamayı sonuna kadar hak ettiler.
Artık kutlamalar başlayacak ve Barcelona şehri bu gece uyumayacak.
Şampiyon için podyum hazırlandı ve az sonra UEFA Şampiyonlar Ligi kupası tüm ihtişamıyla Barcelonalı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Tüm oyuncular bu sezon Avrupa'nın en büyüğü olmanın tarifsiz duygusunu yaşıyor ve mutluluk gözlerinden okunuyor.
Ve işte UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona.
Bu sezon gerek Camp Nou'nun efsanevi atmosferinde gerekse deplasmanlarda rakiplerine kök söktürdüler ve Avrupa'nın en büyük kupasını Barcelona şehrine getirdiler.
Barcelona'ya gönül veren tüm dünyadaki futbol severleri tebrik ediyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Ve şimdi oyuncular bu büyük zaferi yaşadıkları anı ölümsüzleştiriyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu her takımın en büyük hayali. Daha yüzlerce fotoğraf çekilecek.